Sözcüklerin gücüne dair güzel bir alıntı paylaşmak istiyorum. Ya hayır söyle ya da sus. Kullandığınız her sözcükle bir anlaşma imzalarsınız. Hem kendinizle, hem karşınızdakiyle, hem de tüm evrenle. Bir insan gelecekte ne yaşayacağını merak ediyorsa bugün ne konuştuğuna baksın. Olasıdır ki bugün en çok konuştuğunuz şey yarının deneyimi olacak. Olmasını istemediğiniz şeyleri dualarınızda, dileklerinizde de anmayın. İstemediğiniz şeyleri sıralamayın. Sadece olmasını istediğiniz şeyleri söyleyin. Ben hasta olmak istemiyorum yerine ben sağlıklıyım. Yaşlanmak istemiyorum yerine ben her daim genç kalacağım. Yaşlanmak istemiyorum diyen insanların oradaki odağı yaşlanmaktır mesela. Ve sonucunda yaşlanmak kaçınılmazdır. Öyle ki beyin negatifi algılamaz, söylenen her sözü gerçek kabul eder. Mesela siz unutma dediğinizde onu unut olarak alır. Onun yerine aklında tut demek daha doğrudur. Birisine panik yapma dediğinizde daha fazla panik olacaktır. Bunun yerine sakin ol demek daha uygundur. Bu yüzden ne yapmak istemediğimizi değil, ne istiyorsak onu söylemeliyiz. Birisi size eğer sizi gördüğünde hasta gibi görünüyorsun dediğinde eğer siz buna inanır ve onaylarsanız bu anlaşmayı imzalamış olursunuz. Hastalık demişken bazı insanlar var hastalıklarına sıkı sıkı sahip çıkan. Benim şekerim var, benim tansiyonum var, benim, benim diyerek siz bu kadar sahip çıkarsanız o hastalık da sizi hayatta bırakmaz. Çünkü ben diye başlayan her cümleyi bilinçaltı sahiplenir ve emir kabul eder. Büyüklerin söylediği bir söz vardır. Bir şeyi 40 kere söylersen olur. Hiç düşündünüz mü? Neden acaba? Çünkü dil neyi çok söylerse bilinçaltı onu gerçek kabul eder. Beyin onu gerçekleştirmek için harekete geçer. Olumlu konuşmak ve düşünmek işte bu yüzden çok önemlidir. Kelimelerinizi değiştirin, hayatınız değişsin. Sözlerinizle birlikte davranışlarınız da değiştiğinde siz değişmeye başlarsınız. Siz değiştikçe yaşamınız da değişir. Bir bakarsınız ki yaşamınız söyledikleriniz, düşündükleriniz, davranışlarınız olmuş. Bu yüzden olmasını istediğiniz şey neyse ona odaklanın, olmamasını istediğinize değil.